Yeni bir GTA Online bölümüyle daha hep birlikte beraberiz. Yatağımda yemekten sonra uzanırken, Instagram'da dolaşırken bir post fark ettim ve aslında size göstermiş olduğum arabalar dışında 3 tane daha yeni araba gelmiş. Fakat bu 3 tane yeni araba arkamda gördüğünüz polis arabalarından. Şöyle göstereyim. Çünkü önceki videolarımda sürekli olarak işte polis arabaları nereden satın alınıyor veya nasıl satın alınıyor diye bir sürü falan yorum geliyordu bayağı. En son çekmiş olduğum şu arkamdaki Challenger videosunda bir sürü soru gelmişti. Şimdi telefondan bakın düzgünce anlatıyorum. Telefondan internet kısmına giriyoruz. Sonra Warstock'a giriyoruz. Warstock'a girdikten sonra aşağı kaydırdığımızda gördüğünüz gibi burada Part of Bottom Dollar Bounties diye bir seçenekler var burada görmüş olduğunuz. 3 tane yeni polis arabası var. Yanlış hatırlamıyorsam şu ikisi GTA 6'dan aktarılma diye biliyorum. Yani GTA 6'da göreceğimiz arabalar. Şimdi baştan Impala'yı alacağım. Şu Dodge'u alacağım. Sonra bunu alacağım. Greenwood bilmiyorum. Hepsini teker teker bakacağız. Hani zaten ekstra fazla modifiye seçeneği olmadığı için de yine de Agency garajına aktaracağım araçları modifiyelerine bakmak için. Sonradan tabii dışarı çıkıp hem görünüşlerine hem hızlanışlarına bakacağız. Sonrası video kapatacağız. İlk başta Impala'yı alıyorum. Impala'yı aldıktan sonra Agency, hemen Agency'ye tıklıyorum. Agency'ye tıkladıktan sonra tekrar geliyorum. Dodge'u alıyorum. 5 milyon. Yalnız bir şey değil mi? Bayağı pahalı. Polis arabaları <laughs> gerçekten bayağı pahalı. Warstock'tan çıktım yanlışlıkla. En sonunda Greenwood'umuzu alıyoruz. Greenwood'da 4 milyon çok güzel girdi. Agency okey. Şimdi arabaların gelmesini bekleyeceğim. Arabalar geldikten sonra tekrardan sizlerle birlikte buluşacağız efendim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni 3 polis aracımız da Agency garajımıza geldi. Neden Agency garajı soracak olursanız normal modifiye yerlerinde modifiye edilmediği için en sondan başlayıp şaka yapıyorum tabii ki. İlk önce Impala'yı aldık. Impala'yı inceleyeceğim. Hazırsak hemen şurada iç kısımlarına bakalım. Oo, sesi klasik. İç kısma bakıyoruz. Arkada pompalı var mı? Tabii ki öncekilerle aynı. Güzel güzel. Aynı şekilde aynı. Şimdi o zaman hemen modifiyeyi aktarıyorum. Armor fulle, brakes fulle, bumper ekle. Bunu havalandırma falan koydu. Siyah olduğu için. Oha. Polis arabasında tampon çıkartmak ha? Yok, gerek yok. Gerek yok. Biz standart takılalım. Motorumuzu fullledik. Egzoz. Oha bak bunu koyarım ama. Hiç bakmaya gerek yok. Bunu koydum. Bunu koy. Bunu yapacağım ya. Oğlum bu bildiğin yarış arabasına çeviriyor arabayı. Yapalım mı? Max ne konuluyorsa ama olmaz. Olur mu? Nasıl yapsak? Standart kalsın ya. Polis arabası gibi gözüksün abi. Grill, chrome var, klasik var, painted var. Painted kalsın, gözükmesin. Bir tık sert dursun. Hood'a geldik. Evet bu geçen bir videom vardı. Geçen demeyeyim de o da bayağı oldu. Emekli polisten çıkma drag arabası diye. Çok büyük ihtimal ondaki bütün modifiyeyi buna getirmişler. Ne koyabilirim? Şunu koyayım. Bu daha güzel olur. Light, headlight, xenon. Kendi farı kalsın. Şimdi Livery'e geldik Livery'e. Şu Dodge'a koyduğumdan koyayım ya. Dodge'a koyduğumdan var mı? Dodge'a koymuş olduğumdan yok. O zaman böyle olsun. Tamam hadi böyle olsun. Bu ne? Tracker. Ha tamam dur. Ha police equipment. Geldik bunlara. Fulle kardeşim. Böyle mi olsun böyle mi olsun? Bence böyle olsun. Altı daha güzel. Searchlight. Searchlight'larımız da olsun. Emergency lights. O siktir.
Oğlum bu ışık daha güzel. Vallahi bu ışık daha güzel. Push bar koy. Koy koy koy. Demiri koy. Bak dedim mi size? Drag'dakinin aynısını eklemişlerdir. Hiçbir ellemiyorum. Spoiler küçük varsa küçük eklerim bak. Bunu eklerim işte. Sunstrips, Ammunition yok. Beyaz kalsın. Suspension bas. Transmission fulle. Turbo fulle. Wheel ellemeyeceğim. Standart kalsın. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu araba oldu. Ah lan, gecede değiliz ama bu araba oldu. Sen şaka yapıyorsun. Bu araba oldu. Işıklara bak. Işıklara bak. Oğlum ışıkların güzelliğine bak. Hayırdır Challenger Bey. Hayırdır. Oğlum ışıkların güzelliğine bak. Araba çok... Ablacım. Ne joku lan? Ne joku? Burası gerçek hayat lan. <laughs> Abi araba çok güzel oldu. Sen şaka yapıyorsun. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hemen bir hızlanmasına bakalım. Diğer arabalara geçelim. Çok uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Bruce şimdi değil aşkım. Dispatch work geldi. Fakat dispatch work yapmadan önce burada full aşağı yardırmak istiyorum. Hatta şöyle kardeşim şimdi değil dur. Görevleri sonra da yaparız. Bu Cluckin' Bell görevleri vardı ya o. 120 bile çıktık. Oha, T20 line'ı basıyor lan araba. 125, 123 arası basıyor. Aynen 121, 122, 123. 123 mil arası basıyor. Gayet güzel, gayet güzel. Ben bu arabaya puanı verdim ya. Bu araba bir şey diyeyim mi? Aşırı güzel oldu ya. Yemin ediyorum aşırı güzel oldu ya. O zaman vakit kaybetmeden hemen diğer arabaya geçiriyorum. Şimdi bunlar kardeş kardeş burada dursunlar abi. Çok güzel oldu ya. SUV'yi sona bırakacağım. Şu eski tarz polis arabasını alacağım be. Tam böyle 90'lı yılların polis arabası gibi duruyor çünkü. İçine bakmayı unuttuk ama içi sanırım standart, hatta bilgisayar bile yok. Yani bildiğiniz 80'li 90'lı yılların polis arabası böyle diyebilirim. Armor full body trim ne? Kalsın baba yanlardaki. Olayı orada ya zaten arabanın. Egzoz. Yani bir tekli var. Çıkışı daha iyi. Çift çıkışı daha iyi. Dörtlüyü sevmedim. Hood, police, stop, police. Bence stop dursun. Light headlight aynı bırakıyorum. Livery'sine bakalım. Ne? Oha. Oo, buna çöp görünüm verebiliriz. Aa, bu da çok güzel oldu lan. Polis Los Santos County. Aa, bak Dodge'dakini buna koyabiliyoruz. Dedim hepsini boş geçeceğim. Bu arabayı aynen bu şekilde tutacağım. Nedenini bilmiyorum. Police Equipments'a geldik. Searchlight koy. Push bar koy. Bit demir önemli. Abi ne diyorsun? Bunu koymayacağım. Şuna bir bakar mısın? Sen ne diyorsun ya? Bak bu da güzel. Ama bu daha güzel. Ben bunu koyacağım. Şaka yapıyorsun ya. Süspansiyon koy. Transmission koy. Turbo koy. Wheel steel windows. Limo. Bunu da dışarı çıkartıyorum. Hemen ışıkları açık bir biçimde şöyle arabayı durduruyorum. Pardon. Abi sen ne diyorsun ya? Araba tam 90'lı ve 80'li yılların polis arabası. Hatta 60 70 60 70 demeyeyim de 70 80 90 belki. Oğlum şu ışıkların güzelliğine bak. Kafayı yersin. Şuradaki stop yazısı. Sonra livery'si muhteşem oldu. Kendi tekerleriyle birlikte aşırı fazla güzel yakıştı. Hemen iç kısma giriyorum. Sirenleri kapatalım. İç kısım sadece telsiz var. Evet. Sadece telsiz var. O kadar. Arkada bar bile yok gördüğünüz gibi. Arkada bar bile yok. Güzel olmuş bu araba ya. State Trooper. Hemen bunu da deniyorum o zaman. Hemen bunu da şöyle buradan vurduruyorum. İç kısma geçiyorum.
Mil çok aşağıda kaldı ama bakalım. Oha, çok zıpladı bu. 120'nin üstüne mi çıktın sen? Araba 140 mil yapıyor. Şaka yapıyorsun. Sen dalga geçiyorsun. Bu ciddi miydi? T20'den bile daha hızlı şu an bu araba. Kafayı yersin. Oğlum ara hızlanışta araba 100 mile çok rahat çıkıyor. Şu düzlükte kaç? Oğlum hep de trafiğe denk geldik ya. Şuradan bir daha arabayı aşağı salacağım. Ne haber lan Sultan? Arabayı şuradan bir daha aşağı salıyorum. Azıcık hızlı girelim. Driftle girdim bir tık ama. Mile bak mile. Önüme atlama. Önüme atlama. Full düz gideceğim ya, dur. 120, 125. Oğlum ciddi ciddi 140 mile çıkıyor bu araba. Kafayı yemişsiniz. Işıklarını da açayım şöyle. Ne diyorsun ya? Bir şey diyeyim mi? Ben sanırım en çok bunu beğendim. Çünkü hızlanışı çok iyi. Hem Dodge'dan hem Impala'dan daha fazla basıyor. 140 mil basıyor lan bu araba. Kafayı yersin. Yani GTA'nın kendi içinde 140 mil aşırı iyi bir rakam. Yok artık ya. Şimdi el sol deyip el hareketi çekip gittin. Senin yüzünden buradaki vatandaşın canı gitti kardeşim. Oğlum araba sağlammış yalnız. Araba hiçbir şey olmadı. Sadece şu arka kısmı hariç. O zaman hemen öteki arabamıza geçiyoruz. Son olarak SUV'ye geçiyoruz. Fakat benim favorim şu anda Challenger'dan ve Impala'dan sonra benim favorim bu. Kesinlikle bu. Şimdi sıra geldi SUV'ye. Sıra geldi Dodge Jeep'imize. Dodge Jeep'in de çok içine bakmaya gerek yok ama hevesiniz kalmasın diye. Şöyle gördüğünüz gibi sadece bilgisayarı yan tarafa aktarmışlar. Radarı kısmını yan tarafa aktarmışlar. Yine burada pompalılarımız var. Arabanın içi gayet geniş. Egzoz sesi de güzel. Hemen bunda modifiye Arch Covers mı? Arch Covers. Karbon dursun bence. Niye biliyor musun? Yakışır. Arabanın bir tık manyak olduğunu gösterir. Şimdi Bumpers'a geldik. Şey yapmayacağım. Karbon koymayacağım. Şöyle siyah dursun. Aha. Dur, push bar koyabiliyoruz. Tamam. O zaman fronta da bakayım. Belki fronta da koyuluyordur burada. Tamam, fronta burada koyulmuyor. Motoru fullüyorum. Egzoz çiftli baba, çiftli boş ver. Yan tarafa baksın. Karbona gerek yok. Grill. Of, çok güzel durdun. Hiç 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 bakmaya gerek yok. Çok güzel durdun. Hood'a geldik. Şöyle bir dur. Çok hoşuma gittin. Tamam, bu kalsın. Light'ı ellemiyorum. Livery. Livery'e bakıyoruz hemen. Şerif. Ha, bunu da çok standart tutmuşlar. Klasik bırakıyorum o zaman. Police Equipments. İşte bak, bahsettiğim pit demiri bu. Tamam. Emergency Light. Aa, bundaki de değişik. Bak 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 bak. Bundaki sanırım GTA 6'daki. GTA 6'daki ışık bu. Bu değil, tamam. Yeni ışıklardan da koydum. Dur, Searchlight'ı koymayı unuttuk. Searchlight'ta koyuyorum arabaya. Display ellemiyoruz. Yani çok bakmaya gerek yok. Spoiler. Gerek yok. Şöyle küçük ama yırtıcı bir şey var mı? Aynen şöyle bir şey. Aynen buna gerek Var mı ya? Koysak mı? Koydum lan hadi. Hadi koydum hadi. Suspension indir. Transmission fulle, turbo fulle, wheels'ı ellemiyoruz. A tires hiçbirine patlamayan teker koymadık. Yapacak bir şey yok. Şimdi Dodge polis arabamız da hazır. Haydi bakalım çıkartalım. Bu Dorado şeydi. Benim en son incelediğim bu ayı kostümü müydü? Bir tane kostüm aldığımız bir etkinlik vardı. Orada incelediğim Jeep'in aynısı. Hemen şurada kenara çekeceğim. Işıklarımı açtım. Arabayı park yerimize çektim. Şöyle hemen bu arabayı da şöyle bir bakalım. Bir şey değil mi? Arkadaki spoiler buna yakıştı. Zaten pit demirlerimiz efsane. Aracın ışıklarını zaten anlatmaya gerek yok. Muhteşem oldu. Şöyle bir 360 atalım arabanın etrafında, siz de görün. Dediğim gibi spoiler fena yakıştı. Yani koyma taraftar değildim ama fena yakıştı. Hazırsanız bununla hız testini yapıyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi senin de hemen iç tarafına geçtim. Aa, sen de hiç gözükmüyor lan. Görebildiğimiz kadar. 100 mili geçtik, onu gördüm. Yardır oğlum. Oo, bu da fazla. Hop döndürdüm kral. Sakin. Professional driver var burada. Sakin. 100 mile bu da ufak kısa bir sürede ulaşıyor. Fakat öteki klasik araba daha hızlı ulaşıyordu. Şöyle baktığım zaman buna da 110-120 diyebiliriz. Bu da yaklaşık 120 mil falan basıyor yani, yalan söylemiş olmayalım. Güzel, yeterli diye düşünüyorum. Yani hepsi bana göre gayet güzel olmuş. Açıkçası ben bu DLC'deki polis arabalarını sevdim. O hele ki o eski tarz polis arabasını daha çok beğendim. Onu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten güzeldi. Hem aşırı hızlı, yani aşırı hızlı bir hızlanması vardı yani. Akselerasyonu fulldü neredeyse. Gayet iyi. Acceleration diyebiliriz daha doğrusuyla. Yanlış anlamışsın yorumlarda beni linçlemeyin dostum, lanet olsun. Şimdi şuraya bir girelim. Ben bu araba rahat durmayacak. Başımıza bela alacağız, onu anladım ben kral. Şöyle baktığımızda polis arabalarını da inceledik. Daha inceleyecek çok arabalarımız var. Bir önceki videodan bildiğiniz üzere. Hatta görevlerimiz de var. Hem görevleri hem arabaları sizlerle birlikte çekeceğim ve yapacağım. Ama dediğim gibi ciddi anlamda en çok ben bunu sevdim. Yani bu ciddi anlamda manyak güzel bir araba oldu. Hiç beklemediğim bir şekilde bir performans verdi. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla ek içerik gelirse çekmeye özen göstereceğim. Babalar ben kaçıyorum. Adios amigos diyorum.